TÜİK Kasım ayı enflasyon oranlarını açıkladı. Buna göre Kasım ayı için 3.28, bir yıllık olarak da 61.98 olarak açıkladı. TÜİK geçen ay 61.36 idi. Küçük bir artış oldu ama aylık bazda 3.28 aslında çok yüksek bir oran. Bir yıllık seyirde Kasım 2022'de 84.39'du. Aralık 2022'de baz etkisiyle bir düşüş yaşamıştı. 64.27. Ocak'ta bu şu anlama geliyor. Önümüzdeki ay bir baz etkili bir düşüş olabilir. Ocak'ta 57.68, Şubat'ta 55.18, Mart'ta 50.51, Nisan'da 43.68. Bunlar hep baz etkili düşüşlerdi. Mayıs'ta 39.59, Haziran'da 38.21 ve ondan sonra seçimlerden sonra tekrar enflasyonu baz etkisini de yitirdikten sonra artışa geçmeye başlamıştı. Temmuz'da da rekor bir artış vardı. 47.83'e, Ağustos'ta 58.94'e, Eylül'de 61.53'e, Ekim'de 61.36 oldu. Kasım'da 61.98 oldu. Merkez Bankası'nın da açıkladığı gibi işte Mayıs ayından sonra diyor baz etkisinin de etkisiyle düşüşler görülecek diyor. Ama artık Türk halkının baz etkili düşüşleri görmekten ziyade seçim ekonomisi uygulanmamış, enflasyonun kalıcı olarak düştüğü bir ekonomik yapıya artık ihtiyacı var.